Neymiş? Sıradaki bendingmiş. Artık bizim objemizin içerisinde sadece bending moment olduğunda, artık bu arada bending moment'la torsion'un da ne farkı olduğunu biliyoruz, değil mi? Sadece bir bending moment, yani eğilme momenti olduğunda acaba nasıl bir etkisi olacak? Bu nasıl bir gerilme yaratacak? Bu sefer bunu yapacağız. Bakın, elimizde burada güzel bir beam var. Bu beam'in üzerinde de bir sürü etkiler var. Görüyor musunuz? Bir point load var, bir distributed load var, bir bending moment var. Gelin burasından böyle küçücük bir kesit alalım. Burayı da böyle inceleyelim. Yani sanki elimizde böyle sihirli bir büyüteç varmış gibi bu büyütecin içerisindeki küçücük şu kesite bakalım. Biz bu kesitte aslında üç tane şey gördüğümüzü biliyorduk, değil mi? Şimdi buradaki momentin nasıl bir etki olacağını, nasıl bir etki yaratacağını göreceğiz. Yani diyeceğiz ki sadece moment varsa, bakın pure bending. Yani başka etkiler yok. Sadece moment olduğunda acaba nasıl bir gerilme yaratıyor? Ama ne yapmam gerekiyor? Buradaki M'yi bilmem lazım öncelikle, değil mi? Şimdi iki şansım var. Yani bana bu kesitteki M'yi, yani momenti, yani bending moment'ı ya direkt olarak verebilirler. Oh, armut piş ağzıma düş. Bana bir kesit verecek. Diyecek ki bu kesitteki moment, eğilme momenti M eşittir yirmi kilonewton metredir diyecek. Oh ne güzel hayat. Böyle olduğunda hiçbir şey yapmama gerek yok. Yani hangi kesitte olduğunu söylemiyor, nerede olduğunu söylemiyor. Direkt olarak momenti veriyor. O zaman her şey güzel. Ama bazen de şunu der. Direkt olarak sana böyle bir kiriş veriyorum. Bir beam veriyorum sana. Bunun şurasından bir kesit aldığını varsay. Orada ne kadarlık gerilme görüyorsun der. Yani M'den bahsetmez. Ne ister? M'i sizin bulmanızı ister. Bu durumda bizim kirişimizin bahsi geçen noktasına, mesela buraya karşılık gelen buradaki bending moment'ın ne kadar olduğunu bulmam lazım. Diğer bir deyişle objenin M X grafiğini çizmem gerekiyor. Nasıl yapıyorduk? Hatırlayın bakalım, bir zamanlar yine statikte shear force ve bending moment diyagramları çiziyorduk. Hatırlayabiliyor musunuz? Trying to remember I am. Tabii ki hatırlıyoruz, değil mi? Yani statikte aslında bu konuları gördüğümüz için önemli bir konu bu. Internal forces. Bunları hatırlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden şimdi burada mukavemette devam etmeden önce şunu yapacağım. Diyecek ki bazılarınız, ya hocam bunlar böyle fi tarihinin konularıydı, biz bunları hatırlayamıyoruz diyeceksiniz. Bazılarınız da şunu diyecek, hocam biz bir konuyu bu konuyu hiçbir zaman görmedik ki. Yani statikte biz bu konuyu atlamıştık diyeceksiniz. Bu durumda ne yapıyorum biliyor musunuz? Sizler için buradaki Internal Forces konusunu, yani statikteki Internal Forces konusunun videolarını buraya tekrar yerleştireceğim. Yani devam etmeden önce hadi bakalım onları bir izleyin. Bakın kendinize güvenmeyin. Ya ben hatırlıyorum yaparım demeyin. Yine de hatırlasanız bile benim bu video, videolarımı bir izleyin. M X grafiği özellikle nasıl çiziliyordu? Yani bending moment'la Bakın burada V X grafiğinin çizimini hatırlatmışım. Aslında bir de moment, ya burada shear force'unu hatırlatmışım grafiğini çizmeyi. Bir de moment diyagramı çiziyorduk. Yani M versus X çiziyorduk. Bunları bir hatırlayın. Bu videoları bir izleyin. Ondan sonra bu momentin nasıl bir gerilme etkisi var ona bakacağız.